Spike uyan! Hadi uyan, bu kışın son günü.
Ha, ne? Anne?
Kışın son günü.
Annem değilsin.
Spike, baharın ilk günü yarın. Yani Ponyville'deki her poninin kışı sonlandırması gerek. Hazırlanmama yardım et.
Kışı sonlandırmak mı? Kim kışı sonlandırır ki? Canterlot'ta yaptıkları gibi mevsimler özel güçle değiştirmiyorlar mı?
Hayır Spike, Ponyville'i toprak ponileri kurmuş. Yüzlerce yıldır kışı sonlandırmak için güç kullanılmıyor. Bu bir gelenek. Ah.
Bence bu çok saçma. Özel güç yok.
Pekala bir bakalım. Atkı tamam. Eğer tamam. Çizmeler tamam. Spike'ın kalkmayı reddedip uyuması tamam. Hazırlıklı olmak güzel şey. Hazırım. Hem de erkenden. Oo, belki de fazla erken.
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Bunlar Rarity'nin tasarladığı takım yelekleri olmalı. Mavi hava ekibi, yeşil bitki ekibi ve bronzda hayvan takımı için. Acaba hangi takım yeleğini giyeceğim?
Ben mavi yeleği alacağım. Battaniyemle aynı renkte. Ki adımı seslendiğini duyuyorum. Spike! Spike! Yatağa gel! Aa, henüz çok erken.
Erkenden burada olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Kışı sonlandırmak ve baharı getirmek için bütün ponilere ihtiyacımız var. Şimdi hepiniz yeleklerinizi alın. Takımlarınıza seçildiniz. Bu yıl daha iyi çalışalım. Tarihin en hızlı kışa vedasına koyulalım.
Oo, çok heyecan verici.
Pekala poniler. Takım liderinizi bulun. Ve dört nala koşuya başlayın.
Evet, harika. Hadi başlayalım.
Hey Spike, nereye gitmeliyim? Acaba nereye uygunum?
Üstelik tam olarak ne yapıyorlar bilmiyorum.
3 ay boyunca kış var ve bir sürü tatil. Tüylerimiz sıcak kaldı, oynamak çok zordu. Saklanan yemekler bitiyor, bu soğukta yetişmez. Ve botlarımı çok sevsem de bu moda geçiyor. Bak bahar zamanı geldi ve her yer yemyeşil. Hoşça kal deme vakti geldi, kışı temizleriz. Nasıl yardım etmeliyim? Hangi pony ne yapıyor? Nasıl anlarım sihrim yokken? İnan bilmiyorum. Kış bitiyor, kış bitiyor, tatiller sonlanıyor. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Ve bakın bahar geldi. Renkli kuşlar uçuyor, her yer ısınıyor. Gökyüzü temizleniyor, güneş ışılıyor. Bulutlar ve karlar da eriyor. Güneş açtığında sen de parlayacaksın. Kış bitiyor, kış bitiyor, tatiller sonlanıyor. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Ve bakın bahar geldi. Hayvanlar uyanıyor buzların altında.
Uykuları bak açılıyor, hepsi gülümsüyor.
Yemekler paylaşıyoruz ve temizliyoruz.
Güney kuşları da geldi, ailemiz büyüyor.
Kış bitiyor, kış bitiyor, tatiller sonlanıyor. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Ve bakın bahar geldi. Yerleri temizlemek zor, tohum ekmeliyiz. İlgi ve gün ışığıyla hepsi yeşerecek. Elma, havuç gibileri ve de renkli çiçekler. Çok sıkı çalışmalı, yapılacak çok şey var. Kış bitiyor, kış bitiyor, tatiller sonlanıyor. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Ve bakın bahar geldi. Artık hepsini öğrendim, ben seçmeliyim. Tüm kalbimle yardım edip bunu aşmalıyım. Sihrim olmadan yapmak zor, yardım etmek dünyaya en iyisini yapmalıyım. Biz başaralım, biz başaralım. Kış bitiyor, kış bitiyor, tatiller sonlanıyor. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Kış bitiyor, kış bitiyor ve bakın bahar geldi. Ve bakın bahar geldi. Ve bakın Bahar geldi.
Her pony bir takıma dahil. Ne yapmalıyım? Nereye gitmeliyim?
Pekala takım, kalkış izni verilmiştir.
Rainbow Dash.
Oh, merhaba Twilight.
Sen ne yapıyorsun?
Uçan ekibimin bir kısmı güneye giden kuşları topluyor.
Yardım edebilir miyim? Bulutları dağıtmana yardım edebilirim. Doğru, kanatlarım yok.
Üzgünüm Twilight.
Harika. Şimdi ne yapıyoruz? Oh.
Seni bilmiyorum ama ben biraz daha uyuyacağım.
Hadi Spike, bu ciddi bir iş. Kışın sonlandırılması gerek ve ben de üstüme düşeni yapmaya niyetliyim. Bir şekilde. Rarity, lütfen yardım edebileceğim herhangi bir şey olduğunu söyle.
Tamam. Ponyville'in en iyi kuş yuvalarını yapmama yardım eder misin?
Kuş yuvaları mı?
Ah evet. Hava takımı baharda kuşları geri getirdiğinde yaşayacak ve yumurtlayacak yere ihtiyaçları var.
Evet Rarity ve bu yaptığın çok güzel.
Aa Twilight, bunun için teşekkürler. Sen de bir tane deneyebilirsin.
Emin misin? Evet, nereden başlamalıyım?
Peki şimdi. Oradan biraz saman çöpü ve dal parçası alıyorsun ve biraz da dal. Şimdi onları bir araya getir. Evet, biraz kurdele. Evet, oh, hayır oraya değil. Aa, evet, şimdi oraya yapıştır. Aa, ama dikkat et çünkü bilemiyorum, sanırım bu da olur. Aa, hayır, hayır o değil. Yani bilmiyorum. Aa, hayır.
İşte bu tıpkı seninkine benziyor. Olamaz.
Bu yuvanın yasaklanması lazım.
Aa, <laughs> Spike o kadar da kötü değil. Belki de şey olarak kullanırlar, şey olarak.
Depo mu?
Spike, bu da güzel oldu. Sadece kenarları biraz kaba. Dur yardım edeyim. Önce kurdeleyi çözelim ve bu çöpleri de çıkarırsak şeklini değiştirebiliriz.
Galiba bizi unuttu.
Ve bunu tekrar örelim. Ah, şimdi sıra çubuklarda.
Merhaba Twilight. Woo, yaşasın.
Vay canına Pinkie Pie. Ne güzel kayıyorsun. Muhtemelen gördüğüm en iyi patencisin.
Teşekkür ederim Twilight. Bunu küçücükken mini minnacık pembe bir poniyken yapıyordum. Doğuştan geliyor yani. Bak. Beni göl kesicisi yaptılar. Patenlerini çizgiler halinde keserim. Sonra da hava gibi gelir ve buzu kırar ve yani çocuk oyuncağı gibi işte böyle.
Çok zekice. Kalın buz erimeye başlayınca hatlar boyunca kırılır. Seni bekleyen çok iş var. Ponyville'de çok sayıda göl görmüştüm.
Hah, bana mı söylüyorsun? Hey Twilight, yardım eder misin?
Edebilir miyim?
Evet, hadi bakalım. Şuradaki patenleri tak. Bence sen de doğuştan yeteneklisin.
Tamam.
Yaşasın!
Bu işi bir daha düşündüm de...
Neden bahsediyorsun? Yardımcı olmak istediğini söylemiştin.
Yuppi!
Şimdi çık şu buza.
Aa, yaşasın! Ay, aha.
<laughs> Doğuştan yeteneklisin Twilight. Doğuştan bir felaketsin. <laughs>
Twilight, ilk seferin için harika bir iş yaptın. Benim ilk seferimde seninki gibi baştan savma bir zarar vericilik olduğundan eminim.
Gerçekten mi?
Hayır. Kendini iyi hissettin, öyle değil mi?
Evet, sanırım.
Toynaklarını yerde tutan bir işte çok daha başarılı olacağından eminim. Biliyorum. Hayvanlar konusunda Fluttershy'e yardım edebilirsin mesela.
Evet, küçük hayvanların dilinden anlarım. Evet, gidip ona yardım edeyim.
Ama Fluttershy buradaydı.
Uyanın küçük uykucular. Güzel rüyalar görüp iyi bir kış uykusu geçirdiğinizi umuyorum. Ama şimdi kalkma zamanı. İlkbahar geliyor.
Oh, çok tatlılar.
Öyleler. Bu bütün mevsim en sevdiğim görev. Küçük hayvan dostlarımı yeniden görebiliyorum.
Bu kış uykusu da ne?
Uzun bir öykü diyebiliriz.
Uzun bir uyku mu?
Evet. Uyanın küçük kirpiler. Hayvanlar kış boyu uykuya yatarak ve daha az yemek yiyerek enerjilerini korurlar.
Ben kış uykusu fikrini çok sevdim. Az yemek yeme bölümü hariç tabii.
Oh, ama şu küçük yuvalara ve inlere bakar mısınız? Bahar gelmeden önce bütün hayvanları uyandırmaktan korkuyorum.
Madem öyle yardım edebilirim Fluttershy.
Ah, eder misin? Ah, işte bu gerçekten harika.
Tamam, şuradan başlayalım. Merhaba, uyanın küçük dostlarım. Her neredeyseniz ilkbahar geliyor. Acaba hangi küçük şirin tüylü hayvanları uyandırıyorum? Aa, yılanlar! Aa! Oh! Aa!
Oh.
Günaydın dostlarım.
Oh. Oh. Bu kışa veda işi göründüğünden çok daha zormuş.
Doğru. Çünkü özel güç kullanılmıyor. Neden gücünü kullanmıyorsun? Her şeyi doğru yapardın.
Hayır Spike. Geleneksel yöntemle yapmalıyım. Ponyville'in kışı sonlandırması için özel güce ihtiyacı olmamış.
Ama daha önce sen burada yoktun. Senin özel gücüne kışa veda daha çabuk biter.
Hayır, hayır, hayır. Ne pahasına olursa olsun yardım etmenin başka bir yolunu bulacağım, anladın mı?
İtmeye devam Karamel. İşte böyle Bumpkin. Bu iş çok zor ama gayet iyi gidiyorsunuz. Yuhuu!
Merhaba Applejack. Her şey nasıl gidiyor?
Ah, şimdilik iyi. Biraz yavaş başladık ama zamanla hızlanır. Temizlenecek çok yer var. Bu kalın kar tabakasını buradan kaldırmadan ekim ve sulama işine başlayamayız.
Öyle mi? Yardım etmek isterim.
Bilemiyorum Twilight.
Bana bir şans ver lütfen.
Çalışmak isteyen birini geri çeviremem ama...
Senin özel gücünle kışa veda işini daha çabuk yapabilirlerdi.
Hayata gel özelliğimi kullanabilirdim. Oo, işte yapıyorum.
Küçük bir pony için biraz fazla güçlü değil mi?
İşte benim kızım. Tavsiyemi uyguluyor.
Peki bu ne demek oluyor Spike?
Oh, oh, yavaşla, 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 yavaşla.
Neler oluyor? Ne yaptın? Gücünü kullandın değil mi? Çok kötü Twilight. Sen gücünü kullandın.
Cesarete bak. Ona inanabiliyor musun?
Biz burada böyle iş yapmayız Twilight. Özellikle de benim çiftliğimde yapmayız.
Ama anla lütfen. Ben sadece sizi...
Hadi Twilight, dışarı çık lütfen.
Ben bir kış felaketiyim.
Birçok konuda çok iyisin. Sadece yuva yapmak, buz pateni, hayvan uyandırma, kar temizleme.
Kendimi çok daha iyi hissetmemi sağladığın için teşekkür ederim.
Ben bunun için buradayım kardeşim.
Rainbow Dash, hava ekibinin yerdeki ve ağaçlardaki karları hemen eritmesi gerekiyor.
Tamam.
Yapamazsınız. Karlar bu kadar çabuk erirse küçük hayvanların evlerini su basar.
Tamam.
Beni dinle Rainbow. O karı hemen eritmelisin.
Hayır, beklemek zorundasınız.
Pekala. Tamam.
Git.
Dur.
Git.
Dur.
Git.
Dur.
Aa, artık kararınızı verin.
Oh, siz burada ne için tartışıyorsunuz böyle? Bu tür gereksiz şeyler yüzünden geçen kışa veda için geç kalmıştık. Ve ondan öncekinde de, ve ondan öncekinde de.
Belediye başkanı geç mi dedi?
İnanılmaz ilham verici konuşmamın geçen seneden iyi sonuç vereceğini umuyordum. Ama şimdi her zamankinden daha geç kalacağa benziyoruz. Yani şu felakete bakar mısınız? Buz kesicilerin parçaları erimeyecek kadar büyük. Yuva tasarımcıları çok geride kaldı. Bize yüzlerce gerek ve sadece bir tane yapmış. Ve gökyüzünde duran bulutlara, ağaçtaki buzlara hiç gelmeyelim. Aa, durum hiç iyi değil. Hem de hiç iyi değil.
Ve tohumları toprağa atamazsak ilerleyen dönemde felakete dönüşecek.
Sakin ol Applejack. Biz de elimizden geldiği kadar hızlı çalışıyoruz.
Hayır, hızlı çalışmayın. Hayvanları yavaş uyandırmak zorundayız.
Aa, şey?
Ah, bir bu eksikti. Karamel yine çimen tohumlarını kaybetti, değil mi?
Aa, evet.
Ditsudu güneyli kuşları getirmeye yanlışlıkla kuzeye gitmiş. Aa, şu tüy beyinli geçen yıl batıya gittiğinde dersini almadı mı? Hadi şu işi hemen bitirelim, tamam mı?
Aa, aç kalacağız, inanamıyorum. Bu işi başka türlü çözmemiz
Tartışmak için zamanımız yok. Hadi çabuk olalım.
Şu gürültüyü hemen keser misiniz?
gerek.
Tartışmak için zamanımız yok. Neredeyse güneş batacak. Bahar yine geç gelecek. Başka bir skandal ve utanç yılı. Keşke biraz daha planlı olabilseydik.
Spike, işareti listemi ve not panomu getir çabuk.
Aa, peki bayan.
Bütün poniler sussun.
Ah, nasıl yapacağız ha?
Yapabiliriz acaba?
Benim işim çok önemli. Ne yapacağız?
Yeter.
Olacak iş değil. Evet.
Ha?
Affedersiniz. İşinizi zamanında bitirmek istiyorsunuz. Ama bunu tartışarak yapamazsınız. İhtiyacınız olan şey organizasyon. Ve o da tam benim işim.
Buna inanamıyorum. İlkbahar geldi tam zamanında. Ve bunu senin sayende başardık. Senin organizasyon yeteneğin olmasaydı hala tartışıyor olacaktık.
Evet.
<laughs> Bu bir takım çalışmasıydı.
Bütün takımlara yardım ettiğin için sana da resmi bir yelek vereceğiz. Sana verdiğimiz isim bütün takımların organizatörü.
<laughs> Hey, ne diyeceğimi bilemiyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Ve resmen ilan ediyorum. Bu kış mevsimi tam zamanında gelmiştir.
Harika! O son buz parçası da eridiği zaman Spike gerçekten büyük bir sürprize karşılaşacak. <laughs>
<laughs> Sevgili Prenses Celestia, kışa veda Ponyville'e dahil olduğum şeyler içinde en güzel olanıydı. Hepimizin gizli yetenekleri olduğunu öğrendim. Eğer sabırlı ve azimli olursak onları mutlaka buluruz. İyi arkadaşlık ve ekip çalışmasıyla poniler her şeyi başarabilirler. Bu nasıl Spike? Spike? Oo, Spike. <laughs>
My little pony. My little pony.